Merhabalar, bugün B on iki eksikliği belirtilerini konuşacağız. Ee, B on iki en temel yapı taşımız olan D N A ve R N A'nın yapımından sorumlu olduğu için özellikle kemik iliği hücreleri açısından önem arz etmektedir. O nedenle B on iki eksikliği olduğu zaman özellikle ön planda kansızlık görülebilmektedir. Ee, kansızlığın da zaten, e, belirtileri arasında halsizlik, yorgunluk, çarpıntı hissi, e, onun dışında ağız içinde yaralar, e, onun haricinde de sadece, e, kırmızı hücreler değil, bağışıklık hücrelerinin yapımında da ve pıhtılaşma hücrelerinin yapımında da önemli bir role sahip olduğu için eksikliği noktasında bağışıklıkta zayıflama, e, ve pıhtılaşma hücrelerinde azalmayla beraber kanamaya eğilim gösterebilmektedir. Bunun yanı sıra yine, e, tüm sistemimizin merkezi olan sinir sisteminin, e, çeşitli reaksiyonlarında yine B on iki vitamini kullanıyor olduğumuz için B on iki eksikliği sinir sistemi ile alakalı birçok aksaklığa sebep olabilmektedir. Bunlar nelerdir? E, unutkanlıktan, e, baş dönmesi, e, onun haricinde ellerde, ayaklarda yanmalar, uyuşmalar, karıncalanmalar, genel motor sistemde bozukluklar açısından yürüme bozukluğu, e, ve sendeleme gibi sorunlar, e, aksaklıklar, e, bu tarz problemleri ön planda, e, maalesef ki hastalarımız karşı karşıya kalabilmektedir. B on iki eksikliği, e, tedavisinde, e, çeşitli farklı yollar kullanmaktayız. Bunlardan en yaygın olarak kullandığımız ağız yoluyla verdiğimiz takviyeler. E, tabii ki son zamanlarda, e, çeşitli farklı farklı tarzda, e, takviyelere imkanımız olduğu için, e, bunun farklı formları da mevcut. E, bazıları dil altı formunda, e, sprey formlarında, e, bazılarını ise, e, ağızdan tablet şeklinde yutarak takviyesini yapabilmekteyiz. Bunun haricinde, e, ki özellikle sindirim sistemiyle ilgili sorunları olan hastalarımıza yönelik, e, kas içi enjeksiyonlar ya da yeri geldiğinde damardan da takviyeler verebilmemiz mümkün.